Amerika Birleşik Devletleri'nde Wall Street karşıtlarının protestoları büyüyerek ülke geneline yayılıyor. California eyaletindeki Los Angeles şehrinden Massachusetts'teki Boston'a kadar birçok şehirde halk sokaklara inerken gösterilerin merkezi beklendiği gibi tekrar finans merkezi Wall Street oldu. Gösterilere binlerce kişiyle birlikte öğrenci grupları, işçi, öğretmen ve sağlık çalışanları sendikaları da büyük destek verdi.
Never in the history of our world has this much wealth been concentrated in so few hands, and it's just out of control.
Tarihimizde hiçbir zaman bu kadar büyük para, bu kadar küçük bir zümrenin elinde kontrolsüz olmamıştı.
And finally, people are waking up and saying, no.
İnsanlar en sonunda uyandı ve hayır dedi.
I'm a registered nurse in New York. I've been coming here for the last 2 weeks, before work, after work, during lunch break, to support the Occupy Wall Street, to stand up against what's going on with bailing out the banks.
Ben New York'a kayıtlı bir hemşireyim ve son 2 haftadır işten önce, sonra öğle aramda buraya gelerek Wall Street'i işgal et eylemine destek veriyorum. Gidişatın karşısında duruyorum.
As a young person, I'm also concerned because I am the gap between the old generation and new generation.
Genç biri olarak endişeliyim çünkü yaşlı nesille yeni nesil arasındaki boşluğu dolduruyorum.
And the new generation right now cannot speak for themselves.
Temel olarak yeni nesil şu anda kendi adına konuşamaz.
So basically, I have to make a stand for them.
New York polisi sıkı güvenlik önlemleri alırken göstericiler ellerindeki pankartlarla tepkilerini dile getirdi. Gösteriler ilk kez 17 Eylül'de Wall Street'i işgal et adlı sivil girişim tarafından düzenlenmişti.